14 Mart Tıp Bayramı dolayısıyla bundan tam 102 yıl önce ilk kutlamanın gerçekleştiği yer Mektebi Tıbbiye-i Şahane Külliyesi'nde bir etkinlik vardı. Profesör Doktor Cevdet Erdöl, koronavirüs nedeniyle hayatını kaybeden sağlıkçıların şehit sayılmasını istediklerini söyledi.
Bundan tam 102 yıl önce Mektebi Tıbbiye-i Şahane Külliyesi yani İstanbul Üsküdar'da ilk tıp bayramı kutlandı.
14 Mart etkinliğinin ilk defa uygulandığı bina bu binadır. Mektebi Tıbbiye-i Şahane'dir.
O binada bugün de tıp bayramı için tören yapıldı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında gerçekleştirilen programa ev sahipliği yapan Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Cevdet Erdöl, sağlık çalışanlarının mücadelesine değindi.
Sağlık meslek mensuplarımızın hepsi, istisnasız hepsi büyük bir savaş vermektedirler. Yani başkasının sağlığını kazandırabilmek için kendi sağlıklarından, hayatlarından feda etmişlerdir. Hayatlarını feda etmişlerdir.
Profesör Doktor Cevdet Erdöl, salgında hayatını kaybeden sağlık çalışanlarının şehit sayılmasını istedi.
Bu pandemi sürecinde vefat edenlerin şehit sayılmalarını arzu ediyoruz.
Erdöl talebinin ardından sağlıkçıların 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutladı.